Her şeyi biliyormuş Tuğçe. Yani en başından beri Tarık'ın Mesut olduğunu bile bile imzalamış o sözleşmeyi.
Yuh yani artık Serkan ya. Ha peki biz o kadar boşuna mı uğraştık kızım ya? Ya ben terapist oldum, ben terapi yaptım ya. Ha bir de Baha geldi, benim danışanıma şiddet uyguladı. Ha yani başımıza gelmeyen kalmadı ya.
Evet, öyle oldu.
Ama var ya, sen o sözleşmeyi yırtarak Serkan'ı resmen böyle ipten aldın. Kızım Serkan'ın sana teşekkür falan değil, sana direkt böyle plaket milaket vermesi lazım yani.
Yani plaket olsa yine iyi. Boynuma bir de altın madalya taktı. Ya teşekkürü meşekkürü geçtim. Bir de tüm bu olaylardan sonra kimi suçlu çıkardı biliyor musun? Beni. Üstüne bir de kavga etti benimle. Arkasından iş çevirmekle suçladı.
Ne?
Ya hırsızın hiç mi suçu yok ya? Neden hep Alize suçlu? Niye? Neymiş ben akşama kadar düşünüp taşınacakmışım. Ondan özür dileyecekmişim. Oldu.
Allah Allah. Ancak rüyasında görür canım. Bana bak Alize, sakın öyle bir şey yapmıyorsun ha.
Ha Tuğçe, ne yapmayacağımı çok iyi biliyorum ama ne yapacağıma dair hiçbir fikrim yok.
Yani aslında o da belli de. Ay ne bakıyorsun öyle kızım ya? Mantık kumkuması, sağduyunun sesi diyorum. Gideceksin soğukkanlı biriyle konuşacaksın da. O biri kim?
Öyle mi diyorsun?
Kesinlikle.
İşe yarar mı sence?
Dene göreceksin.
Aa, iyi günler Tarık Bey.
Gençler, kolay gelsin. Sen çocuklara durumu izah edersin. Hadi bakalım. Eyvallah.
Selametle. Çok ilginç şeyler oldu.
Ne oldu? Ne oldu oğlum?
Galiba da olmaya devam edecek. Ya bu Tarık abi var ya.
Kötü bir şey yok değil mi Alize? Sen acil deyince ne olduğumu şaşırdım.
Yani kötü bir haberim yok ama durumlar pek iyi değil.
Ne oldu canım, anlat.
Sinem, her şey çok karıştı gerçekten. Ya bu Serkan'ın yeni patronu var ya, Tarık Dikili.
Evet.
O aslında Tarık Dikili değil. Gerçek adı Mesut'muş.
İyi de sen nereden öğrendin bunu?
Ya ben zaten adamdan en başından beri şüpheleniyordum. Biraz araştırıp peşine düşünce de her şey ortaya çıktı zaten.
İyi de niye böyle bir şey yapmış ki? Yani neden saklamış kimliğini?
Çünkü halamın eski nişanlısı.
Ne?
Dur, dahası var. O Ziya'yı ayarlayıp oteli mühürleten kişi de o.
Ne?
Aynen öyle.
Bir dakika, bir dakika, ben hiçbir şey anlamıyorum, yavaş. Esma'nın eski sevgilisi sahte bir kimlikle geri dönüyor. Serkan'a patron oluyor ve oteli mühürletiyor, öyle mi?
Ve Serkan'ı 5 yıllık sözleşmeyle de kendine bağlamaya çalışıyor.
İyi de niye böyle bir şey yapıyor ki? Yani kendince intikam falan mı almaya çalışıyor?
Tabii ki intikam almaya çalışıyor. Serkan'ı kullanarak bizim hayatımıza sızacak, sonra da bizden intikam alacak. Başka ne olabilir ki?
Oteli kapattırdığını itiraf etti mi peki?
Baştan aşağı yalana batmış bir adam. Sence böyle bir şey itiraf eder mi?
Hay Allah'ım ya. Babanın bu olanlardan haberi yok değil mi?
Ay yok. Ya ben babam Mesut'a bir şey yapar da kendi başını belaya sokar diye korktum. O yüzden sadece sana anlattım.
Alize, sen Esma'nın eski nişanlısı olduğundan eminsin değil mi?
Ya adım gibi eminim. Hatta ofisinde fotoğrafı da vardı halamın, onu da çektim. Şimdi göstereceğim sana. Bak burada işte. Ayrıca Serkan'ın yanındaki yüzleşmede de adam her şeyi kabul etti.
Olamaz.
İlk gördüğümde ben de senin kadar şaşırmıştım. Sen daha önce gördün mü peki?
Alize, sen bunu bana anlatmakla çok iyi ettin. Ben bu işi halledeceğim ama o zamana kadar babam bir şey bilmesin, olur mu?
Tamam da nasıl halledeceksin?
Bilmiyorum. Bir şekilde halledeceğim ama merak etme. Kimseye bir şey söyleme lütfen.
Tamam o zaman ben de işime döneyim.
Tamam canım.
Görüşürüz.
Nasıl olabilir? Ben ne yapacağım şimdi? Beni hemen ara. Çok çok acil.
Dünya dönüyor ama benim etrafım.